Merhabalar. Bugün bir aksilik olmasa deprem bölgesine geçeceğiz. Gitmekteki amacımız merkezde toplanan yardım malzemelerini kırsallara, köylere ulaştırabilmek. Çünkü onda bir sıkıntı yaşandığını biliyoruz. Sosyal medyada da paylaşılıyor. Mersin Offroad Kulübü'nden birkaç arkadaşımızla birlikte, birkaç arabayla birlikte gideceğiz. İnşallah bir aksilik çıkmazsa bugün. Yardıma ihtiyacı olan köylere ulaşmak için merkezden alıp yardım malzemelerini köylere ulaştıracağız. Böyle bir organizasyonun içine girdik. Evet, bizler de herkes gibi maddi yardımlarda bulunduk gücümüz yettiği kadar. Ancak bu işin içinde fiziki olarak da bulunmak istedik. Çünkü görüyoruz, takip ediyoruz, çok üzülüyoruz. Bir şekilde o insanlara bir faydamız dokunsun istiyoruz. Bunun için böyle bir durum içerisindeyiz. Buradan paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Evet, aracımız yükleniyor. İnşallah Allah'ın izniyle yola çıkacağız. Gitmişken boş gitmek istemedik. Orada ihtiyaç sahiplerine ufak da olsa bir katkımız olsun diye bir şeyler götürmek istedik. Şu an aracımız yükleniyor. Şimdi Merof'a geldik. Buradan da yüklemeye devam. Yaklaşık 1-1,5 saat sonra yola çıkacağız. Yüklüyoruz erzaklarımızı. Bir aksilik çıkmazsa 1-1,5 saate yola çıkacağız. Merof'tayız şu an. Evet, saat 22.21. Nihat abimle yola çıkıyoruz. Sağ olsun beni yalnız bırakmadı. Birlikte gidiyoruz Maraş'a. Erzaklarımızı bırakacağız. Orada uğrayacağımız bir iki adres var. Onlara uğrayacağız. İnşallah teslim edip sağ salim döneceğiz.
Allah yolumuzu açık etsin.
Amin, amin. Evet, Allah kısmet ederse yolumuza çıkıyoruz. İnşallah sağ salim sabaha karşı Maraş'ta olacağız. Araçlarımız hazır. Bilerek geç çıktık yoğunluk olduğu için. İnşallah sağ salim ihtiyaç sahiplerine yardımlarımızı ulaştıracağız. Ve sağ salim dönüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Canlı yayın araçlar.
Evet, Maraş'tayız. Maraş merkezdeyiz şu an. 3-4 köye nokta atışı yaptık. Maraş içinde 2 adrese nokta atışı yaptık. İhtiyaç sahiplerine teslim ettik emanetleri. Şu an bir yarım saatlik falan bir mola verdik. İstirahat edeceğiz. Gün içinde bakacağız neler yapabiliriz. Araçlarımızı tekrar yükledik. Yine dağıtıma çıkacağız. Allah'ın izniyle. Çok şükür araçlarımız full dolu. Ekseriye katı gıda, bebek bezi.
Çadırımız yok ablam ya. Çadırımız yok. Ama bebek bezi falan istiyorsanız halledelim. Dur bir şeye gidelim muhtarın yanına.
Evet, şimdi tepe köylerden birine çıktık. Erzak dağıtımımızı yapıyoruz. Çok şükür her şey yolunda. İki tane polis arkadaşımız da bize eşlik ediyor. Sorun yaşamadık. Bugün bu çıktığımız dördüncü köy olması lazım. Çok şükür hiçbir aksilik çıkmadan her şeyi güzelce dağıtıp tekrar merkeze dönüp yüklememizi yapabiliyoruz. Çok şükür. 12 Şubat 2023 depremin 6. günü Mersin Offroad Kulübü olarak Mersin Offroad Kulübü'nden birkaç arabayla birlikte yardım malzemelerine ihtiyaç olan Maraş'taki köylere dağıttık. Köylerde çok fazla bir yıkım yoktu ancak merkezde yıkım çok olduğu için köylerde yaşayan insanlar bazı malzemelere, erzak olsun, işte ihtiyaç duyulan bazı malzemeleri temin edemiyorlar. Çünkü temin edebilecekleri bir yer yoktu. Şehir gerçekten yıkılmış bir durumda olduğu için biz de elimizden geldiği kadar şehir merkezinde toplanan ve Mersin'den götürdüğümüz yardım malzemelerini Maraş'ta tepe köylere dağıtmaya çalıştık. Bu görüntüde havanın güzel göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok soğuk bir Hava ile karşılaştık. Görüyorsunuz bir akarsu donmuş durumda. Ancak çoğu gittiğimiz yerde depremin 6. günü herkes bizden çadır talep etti. Bir çadır problemi vardı. Bu da dönüş yolundan bir videomuz. Hayatın güzelliklerini ne şartta olursa olsun yakalamaya çalışan bir insan olduğum için gördüğüm o güzel doğa renklerini mutlaka kayıt almaya çalışırım. Maraş benim için çok unutamayacağım acı bir tecrübeydi. Gerçekten geldi ve geçti ama hayatımda iz bıraktı diyebilirim. Ekip arkadaşlarım arabadaki ve emniyet mensubu arkadaşlar bize çok yardımcı oldular. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.